Selam, herkese tekrar merhabalar. Bugün çok uzun bir aradan sonra yeni bir video ile sizin karşınızdayım. Niye bu kadar uzun ara verdiğimi soracak olursanız, çünkü bu pançoyu örmekle meşguldüm. Bu pançonun yapımında ben yaklaşık dokuz yüz gram kadar dokuz top ip kullandım. Ama siz bu kadar uzun yapmak zorunda değilsiniz. O yüzden tam olarak kaç tane ip gideceğini size şu an söyleyemem. Yani benimki dokuz yüz gram kadar oldu. Videonun içerisinde size boyuyla ilgili bilgiler de vereceğim. Ee, kanalımı takip etmeyi ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hep beraber başlayalım.
Öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Her zamanki gibi ilk yaptığım zinciri saymıyorum. Daha sonrasında toplamda yetmiş yedi tane zincir çekiyorum. yetmiş yedi tane zincir yaptıktan sonra biz aslında yetmiş sekiz trabzan yapmak istiyoruz. O yüzden şuraya bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. üç zinciri bıraktım. Dördüncüsünden batıp ikili trabzanlar yapıyorum. Çok sıkı olmayan ikili trabzanlar bunlar. Şimdi böyle en başa kadar ikili trabzanlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Toplamda yetmiş sekiz ikili trabzanımız olacak. Başa kadar gelince bir, iki, üç zincir çekiyorum ve döndürüyorum. Şimdi geliyorum. Burada dıştan, e, alıp yapacağız trabzanlarımızı. Yani nasıl? Şöyle. Normalde, e, lastik yapıyorduk böyle biliyorsunuz. Bir arkadan bir önden. Burada sadece arkadan alıp devam ediyoruz. Şöyle görünecek. En sona kadar gelince, e, şu sonda kalanı sadece üstüne batıyoruz. Onu arkadan önden bir şey yapmıyoruz. Şimdi yine üç zincir çekip geriye dönüyorum. Geriye döndüğüm zaman normalde hani bu şekilde alıyorduk ya. Şimdi önden alacağız. Yani yine aynı tarafa doğru bakacak trabzanlar.
Bunu da yine bu şekilde devam edelim. Toplamda bunun gibi e, dört ya da beş sıra yapacağız zaten. Sırayı tekrar bitirdik. Toplamda dört sıra yaptım. İsterseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine dönüyorum. Bu arada bunu iki yapayım ben. Benim zincirlerim biraz uzun oluyor. Şimdi şunu bir sayıyorum yine. Şu hemen altındakine değil, yanındakine geliyorum. Trabzanın üzerine bu sefer bir tane trabzan yapıyorum. Onun yanındaki boşluğa tekrar yapıyorum. Şimdi başta bu şekilde üç tane düz, düz trabzanımızı yaptık. Bundan sonra gelen dördüncü trabzanın yine burada yaptığımız gibi arkasından geçeceğiz. Şu üç tanenin üstünü yaptık. Şimdi altı tane önden aldığımız trabzan yapacağız. üç tane şu şekilde düz, altı tane de önden devam ettiğim trabzanları yaptım. Şimdi burada e, arada bir tane şu boşluğun arasına altı taneden sonra bir tane trabzan yapıyorum. Düz trabzan, bu arttırma trabzanı. Şimdi yine altı tane. altı tane daha önden aldık. Zaten bakın şu düzden aldığımız belli oluyor. Şimdi yine ortasına bir tane düz trabzan. Yani bu sırayı bu şekilde yapacağız. Arada e, bir tane ekliyoruz, arttırma yapıyoruz ve sonra önden altı tane trabzan alıyoruz. Bunu sıra sonuna kadar böyle gidiyoruz. Sona geldiğimizde başta zaten üç tane düz ilmek yapmıştık. Burada da üç tane düz ilmek kaldı. Şimdi onların tepelerine batıyoruz ve sıramızı bitiriyoruz.
Yine iki veya üç zincir çekiyoruz. Ben iki çekeceğim artık. Biraz morullanmaya başladı. Döndük. Yine başta e, bu düz trabzanları üçlü bir şekilde yapacağız her sıranın başında. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu sırada bir önceki sırada e, arkadan almıştık ya. Daha doğrusu önden oluyor. Şimdi arkadan alacağız. Bakın. Yönüne doğru. altı tane bu şekilde trabzan yapacağız yine. Bunlar saç örgülerimizin trabzanları. Ve son olarak altıncıyı da yaptım. Şimdi altıyı yaptıktan sonra zaten burada bir tane görüyorsunuz. Şurada arttırmıştık ya. O düz bir şekilde duruyor. Geliyorum ona bir tane batıyorum üstüne. Bu sırada iki tane arttırma yapıyoruz. Tekrar aynı yere bir tane daha batıyorum. Yani arttırma yaptığımız yer birken iki olacak. Ondan sonra yine altı tane arkadan bu şekilde aldığım trabzanlara devam ediyorum. Toplamda on iki tane saç örgüsü var. Her bir saç örgüsünü bu şekilde yapacağız. Ortalarına da birken iki yapacağız bu sıranın sonuna kadar. Sıranın sonunda yine bir ya da iki tane zincir. Ben iki tane çekeceğim. Ee, ve yine her zamanki gibi burada üç tane e, ikili trabzan yapıyoruz. Bunlar düz bir şekilde. Şimdi burgu kısmına geçeceğiz. Burada zaten altı tane ilmek belli oluyor. Ee, önden aldığımız. Şimdi üç bir tarafa ayırıyoruz, üç bir tarafa ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra tığın üzerine iki defa doladım. Bu solda kalan üç ilmekten şu ortadakine geliyorum. bir, iki, üç, dört seferde çıkartıyorum. Yine iki defa doladım. Hemen onun yanındakine geldim. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar onun yanındakine geliyorum.
Hepsini yanlamasına baktırdık şimdi bu şekilde. Tekrar iki defa doladım. Bu sefer şurada üç tane bırakmıştık ya, onun en başındakine. Tekrar tığın üzerine doladım. Şimdi şu ortadakine tekrar tığın üzerine doluyorum ve en son şu ortada kalanı da dört seferde çıkardığım trabzanlar yapıyorum. Şu şekilde burulmuş oldu. Şimdi burada her sırada şu ortadaki e, arttırma yerlerimizi bir tane arttıracağız. onuncu sıraya kadar. Geldim. Şimdi geldim bir tane trabzanın üzerine bir tane trabzan yaptım arttırma yerinde. İsterseniz aynı boşluğa da yapabilirsiniz trabzanın yanına ya da buradaki trabzanların ortasına da yapabilirsiniz bir tane daha arttırma. Ben aynısına bir tane daha batıyorum. Zaten iki tane arttırmıştık. Hemen onun üzerine de batıyorum. Yani bir, iki, üç yaptık e, arttırmalarımızı. Şimdi tekrar göstereyim. altı tane ilmeğimiz var burada önden aldığımız. üç bu tarafta, üç bu tarafta. Şimdi geliyorum bunu. Şu ortadakine batıyorum. dört seferde çıkartıyorum. Yanındakine ve onun yanındakine. Şu şekilde. Şimdi tekrar doluyorum. Burada kalan üç tanenin en başındakine batıyorum. Tekrar doladım. Bu sefer ortadakine. Ve şimdi şu tam ortadaki kısma burgular oluşmaya başladı. Şimdi yine ortadaki kısımda şurada iki tane var. Bunu üç yapıyorum.
Evet, şu yakayı saymazsak üçüncü sıramızda böyle devam ediyor. Başlangıçtaki zincirlerimizi çektik, dönüyoruz. Her sırada olduğu gibi yine zincirle beraber üç tane trabzanı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Ee, yine doladık tığın üzerine. Bu sefer tek doluyoruz. Çünkü dümdüz gideceğiz. Geliyorum. Şöyle göstereyim. Şurada en baştaki trabzanı şöyle yine arkadan alıp bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi onun yanındaki var. Geliyorum. Şöyle göstereyim. Onun yanındakini de aldım. Ve son olarak üçüncü olan kaldı. Onu da şimdi alıyorum. Tığın üzerine <laughs> dolamamışım. Üç taneyi yaptık dümdüz şekilde. Şimdi bu tarafta kalanları. Normal hiç çaprazlamadan sırası geleni alıyorum. Şimdi bu şekilde görünüyor artık. Dördüncü sırada olduğumuz için e, bu aradaki arttırmalarımızı dörde çıkartacağız. Geldim. Bir tane yaptım. Yanındaki trabzana ikinci trabzanı yaptım. Şimdi bu ikinci trabzanın içerisine bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve yanındaki trabzana da bir trabzan yapıyorum. Burayı da dört yapmış olduk. Şimdi burada ne yapıyorsak yanındaki örnekleri de yapa yapa sıranın sonuna kadar gidelim. Şimdi yeni sırada artık beşinci sıraya geçiyoruz. Burada da yine üç tane trabzanımı yaptım. Altta ne yaptıysam bir önceki sırada burada onu yapmaya devam ediyorum. Burgu yapmadan dümdüz bunları göbeklerinden alıyorum. Bunları devam ettiriyorum. Ama şu kısma geldiğimde aşağıda dört tane yapmıştık ya. Bunu beşinci sırada olduğumuz için beş tane yapacağım. Nasıl yapıyorum? bir, iki, ikinin içerisine bir tane daha batıyorum. üç oldu. dört ve beş. Şimdi burada ee, şurada kıvırmıştık örneklerimizi. Bir sonraki sırada düz gittik. Şimdi bunda da düz gidiyoruz aynı şekilde. Altıncı sıraya geçtiğimizde orada da düz gideceğiz. Sadece ne yapacağız? Bu beş tane örnek oldu ya beşinci sırada. Altıncı sırada da altı olacak. Şimdi iki sıra daha yapıp gelelim. Az önce söylediğim gibi altıncı sırayı da şöyle aralarda altı tane yaparak, pardon o <laughs> örnekmiş. Şurada aralarda altı tane yaparak tamamladım. yedinci sıraya geçiyorum. yedinci sıra burgu sırası. Yani mantığı ne bu işin derseniz. bir, iki, üç dümdüz sıralar yapıyoruz. Arada burgu sırası yapıyoruz. Başlayalım şimdi. Burgu kısmını anlamayanlar olduysa belki tam olarak anlaşılmamış olabilir. Bir kez daha gösteriyorum. İki defa doladım. Şurada altı tane ilmek var. üç solda, üç sağda. Soldakinin birincisine giriyorum. bir, iki, üç, dört seferde çıkarttım. Yine iki defa doladım. Hemen yanındakine. Yine iki defa doluyorum. Hemen yanındakine battım. Yine iki defa doladım. Bu sefer sağda bıraktığımız üçlünün birincisine. Yine iki defa. Bu sefer ikinciyi alıyorum. Bir kez daha doluyorum ve sonuncuyu alıyorum. Bir önceki sırada altı tane yapmıştık. Ee, aradaki düz trabzanlarımızı, çünkü altıncı sıradaydık. Şimdi yedinci sıradayız. O zaman geliyorum yine bir, iki, üç. Üçüncünün içerisine bir tane daha batıyorum. dört, beş, altı yedi. Şimdi burgularımı yapmaya devam edeceğim. Burada olduğu gibi. Evet, yedinci sırayı da bitirdim. Şimdi ne yaptığımızı da bir anlayalım diye şöyle bir bakalım. Yakayı dört sıra yaptık. Ee, saç örgülerimizin de ikinci burgusunu bitirdik. Toplamda yedi sıra yaptık. Az önce de söylemiştim. üç sıra hiç burgu yapmadan gidiyoruz. dördüncü sırada burgu yapıyoruz. Şimdi ne yapacağız? üç sıra daha e, normal burgu yapmadan gideceğiz. Ama bu aralarda yaptığımız kısım yedi oldu. sekiz, dokuz, on olacak. on birinci sıra yine burgu sırası. Yine orada da on bir tane e, olmuş olacak aradaki trabzanlarımız. Şimdi dört tane e, sırayı daha yapalım. Gelelim. Ondan sonra oluşacak farkı tekrar göstereyim size. on ikinci sıraya geldiğimizde şu e, az önce burmayı yapmıştık. Şimdi düzünü yapacağız. E, ama şurada bir arttırma yapacağız. Şimdi normal sırası gelen trabzanı alıyorum. İlk üç taneyi bu şekilde alıyorum. Yine düzgün bir şekilde böyle görünüyor. Şimdi e, saç örgülerini hep altı tane trabzandan yapmıştık. Şimdi sekize çıkartacağız. O yüzden tığın üzerine bir tane doluyorum. Şu ikisinin ortasında kalan kısma gelip oraya bir, iki tane daha trabzan yapıyorum. Ve buradakileri yine şu şekilde dışarıdan almaya devam ediyorum. Bu şekilde saç örgülerimizi sekize çıkarmış oluyoruz. Burada da arada on bir tane yapmıştık ya hani bir önceki sırada on bire kadar arttırmıştık. Burada hiçbir arttırma yapmıyorum. Burada altta yapmış olduğum on bir tane trabzanın üzerine on bir tane trabzan yapıyorum. Artık bu kısımda e, dört sıra boyunca arttırma yapmayacağım. üç sıra diyeyim hatta. on dördü de e, arttırmasız geçireceğim.
Şimdi burada yaptığım, yapacağım daha doğrusu, e, kısmı anlatayım size. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra toplamda aralarda üç sıra yapıyorduk ya, e, şu düz olan kısmı. Bunda da aynı şekilde yapacağız. on dördüncü sıraya kadar, yani on ikinci bu, on üç, on dört düz gittiğimiz üç sırada da bu aradakiler on bir trabzan olacak. Yani bu kısımda arttırma yapmıyoruz. Bunları da yine bir üst sıralarda, e, sekiz trabzan olarak devam ediyoruz. on iki, on üç, on dört bu şekilde ilerleyecek. E, on dördüncü sırayı da yaptım geldim. Şimdi devamını size en basit şekliyle anlatacağım. E, bu kısım şöyle birazcık daha net olsun. Şu, e, saç örgüsünün olduğu kısım artık biliyorsunuz ki sekiz oldu. O zaman şimdi burada geri döner, dönerken on beşinci sırada ne yapacağız? Böyle dört dört ayıracağız. Ee, bunları bu taraftan, bunları bu taraftan alacağız. Yani burada aslında burgu yaparken ne yapıyorsak aynısını yapmış olacağız. on beş ve, e, on sekizinci sıralar arasında, yani oradaki dört sırada da burası on birdi ya. Bir tane arttıracağız şimdi on beşinci sırada burgularımızı yaparken on sekizinci sırada dahil olmak üzere on iki olacak. Daha sonra on dokuza geçiyoruz. on dokuzuncu sırada da burada yine bir tane arttırıp on üçe çıkartıyoruz. yirmi ikiye kadar bu şekilde böyle gidecek. Şimdi oraya kadar örelim, yine bir güncelleme yapalım. Evet, şimdi buraya kadar tamamladım. yirmi ikinci sıraya geldim. yirmi ikinci sıradan sonra ben tamam olacağını düşünmüştüm. Ama hala yeterli uzunluğa gelemedim. O yüzden şurada, e, şeyler yapıyoruz ya, büküyoruz ya. Bükmelerimizden şimdi ben bir tane daha yapacağım. Yani, e, yirmi ikiden yirmi beşinci sıraya kadar yapacağım. Bir de, e, öyle deneyeyim bakalım. O uzunluk yeterli olacak mı? En son şuralarda, e, on üç ilmek, on üç trabzan yapmıştım. Şimdi onları, e, yeni sırayla birlikte on dörde çıkartıyorum. Evet, neredeyse bitirdim. Benimki bayağı uzun bir panço oldu. Çünkü yaptığım kişi aslında bu kadar uzun olmasını istedi. O yüzden bu aşamaya kadar devam ettim. Şimdi bunların hepsini size anlatmadım. Çünkü, e, zaten size bir şema vereceğim. Ama ondan sonrasını şöyle nasıl yaptığımı, e, göstermek istedim.
Şimdi ben şu kol ayrımına gelene kadar otuz üç tane ördüm. Yaptığım kişinin boyu biraz uzun olduğu için öyle oldu. Ee, siz bunu kendi istediğiniz sıraya kadar yapabilirsiniz. otuzuncu sıraya geldiğimizde burada on altı tane trabzanımız olmuş oldu. Daha sonrasında şurada, e, bir tarafta beş, bir tarafta on bir tane bırakarak şu kol ayrımını yaptım. Bu kısmı nasıl yapıyorum? Hemen onları da söyleyeyim size. Normalde, e, bunu, e, dört bir tarafta, dört bir tarafta ayırıyorduk ya. Aralara hemen şöyle arkasından göstereyim. İkişer tane trabzan koydum. Yani ne yaptım? Bu bütün gelen saç örgüsünü artık burada ikiye ayırmış oldum. Yine bunu şemada size anlatacağım ama şöyle bir görüntüsü oluyor. Ben birkaç sıra sonra üçe çıkarttım ve artık ayrı bir şekilde iki tane saç örgüsü olmuş oldu. Şimdi bunun hemen boyunu da söyleyeyim size bu kadar yapmak isteyenler için. Evet, şimdi boyunu gösteriyorum. seksen yedi santim, yani kenar oyasıyla birlikte neredeyse doksan santimlik bir panço örmüş olacağız. Ee, şimdi hep birlikte kenar oyasına geçelim. Kenar oyasına geçmeden önce bu kısmı göstermeyi unutmuşum. Bu, e, tamamen nasıl yaptığımı gösteren şema. Bunu şimdi ekran görüntüsü alabilirsiniz. Daha sonrasında da bunun üzerinden gidebilirsiniz. Kenar oyasını yaparken dörtlü trabzanlar yapacağız. O yüzden tığımın üzerine iki defa doladım. Aşağıdan bir, iki, üç, dördüncü trabzanın üzerine geldim. bir, iki, üç, dört seferde çıkarttığım trabzanlar yapıyorum. Araya bir zincir. Tekrar iki defa doladım. Aynı yerin içerisine bir, iki, üç, dört. Bir zincir, iki defa doladım. Aynı boşluğun içerisine bir, iki, üç, dört. yedi tane bu şekilde trabzan yapacağız aynı boşluğa. iki, dört, altı. Şimdi bir tane daha aynı yere. Toplamda yedi tane olduktan sonra böyle yelpaze gibi. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Şimdi yine tığımın üzerine iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye geldim.
Bu sefer yandakine e, ikili trabzanlar yapmaya başlıyorum. Şimdi bunu da yapayım. Buna da yedi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dördüncüye gelip batıyoruz. Yine üstüne iki defa doladık. bir, iki, üç, dört. Şimdi yine buraya da yedi tane dolduracağım. Şu şekilde olacak kenarı da. Şimdi son halini gösteriyorum. Yaptığım yerleri şöyle komple e, iki yönünü de gittim. O yaptığım size gösterdiğim örnekten etek ucunu da gittim. Bir de şu şekilde kol ağızlarını gittim. En son olarak düğmelerimi de taktım ve e, bitirmiş oldum pançoyu. Daha önce ben kanalımda e, düğme yapımını da paylaşmıştım. İsterseniz düğmelerinizi de oradan bakarak kendi ipinizle yapabilirsiniz. E, eğer anlamadığınız bir yer olursa bana yorumlardan ya da açıklama kısmındaki Instagram adresimden e, mesaj atarak sorular sorabilirsiniz. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.